Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Herkes tarafından çok sevilen ve aşklarıyla gündeme gelen güzel ve başarılı oyuncularımız Özgeyağız ve Gökberkdemirci her gün yeni paylaşımlarıyla bizleri mutlu ediyor. Özge'nin ve Gökberk'in en yeni göz alıcı fotoğrafları siz izleyicilerime hazırlıyorum. Birlikte çektirdikleri fotoğraflarla aşklarını ifade ediyorlar. Özgesiz bir dakika bile duramayan Gökberk birbirlerini çok seviyorlar. Dileriz mutlulukları hep böyle zirvede kalır. Onları mutlu görmek bizleri de çok mutlu ediyor. Özge ve Gökberk aşklarını kesinleştirerek nişanlandılar. Bu ünlü oyuncularımız ile ilgili sıcak gelişmeleri takip etmek ve kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.